Bölüm bir. Ejderhanın Saldırısı. Çok uzaklardaki bir krallıkta, insanlar sevgili krallarının yönetimi altında barış ve uyum içinde yaşıyorlardı. Güneş pırıl pırıl parlıyor, kuşlar melodik bir şekilde cıvıldıyor ve insanlar yüzlerinde bir gülümsemeyle günlük işlerine devam ediyorlardı. Ancak huzurlu varoluşları yakında paramparça olacaktı. Bir gün ufukta korkunç bir ejderha belirdi, ateş püskürüyor ve yoluna çıkan her şeyi yok ediyordu. Köyler yanıp kül oldu, tarlalar ateşe verildi ve insanlar esir alındı. Ejderha acımasızdı ve insanlar onu durduracak güçte değildi. Kral, ejderhayı yenmek ve krallığı kurtarmak için ülkedeki en cesur şövalyeleri çağırdı ama teker teker başarısız oldular. Kılıçları ejderhanın pullu derisini delemedi ve kalkanları onları ejderhanın ateşli nefesinden koruyamadı. Krallık halkı umudunu kaybetmeye başladı ve ejderha terör saltanatına devam etti. Ta ki Isabella adında genç bir prenses meseleyi kendi ellerine almaya karar verene kadar. Isabella her zaman cesur ve maceracı bir ruha sahipti ve ejderhayı yenebilecek biri varsa, onun kendisi olduğunu biliyordu. Zırhını giydi, kılıcını ve kalkanını aldı ve krallığını kurtarmak için yola koyuldu. Atını kale kapılarından dışarı sürerken, halk onu alkışlıyor, başarılı olması için dua ediyor ve umut ediyordu. Yolculuk uzun ve tehlikeliydi ama Isabella ejderhayı yenmek ve halkını kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya kararlı bir şekilde yoluna devam etti. Nihayet, günlerce süren yolculuktan sonra, Isabella ejderhanın inini uzaktan gördü. Derin bir nefes aldı, kılıcını sıkıca kavradı ve şimdiye kadarki en büyük mücadelesiyle yüzleşmeye hazırlandı. Bölüm iki. Maceraya Çağrı. Prenses Isabella yüzünde kararlı bir ifadeyle atını ejderhanın inine doğru sürdü. Yolculuk uzun ve zor geçmişti ama o pes etmeyi reddetti. İnine yaklaşırken kalbinin göğsünde çarptığını hissedebiliyordu. Birden gölgelerin arasından bir ses ona seslendi. "Oraya kim gidiyor?" dedi. Isabella döndüğünde uzun beyaz sakallı ve delici mavi gözlü yaşlı bir adam gördü. "Ben Prenses Isabella," diye cevap verdi. "Ejderhayı yenmek ve krallığımı kurtarmak için buradayım." Yaşlı adam bir adım öne çıkarak bilge bir büyücü olduğunu gösterdi. "Prenses Isabella, ben de sizi bekliyordum," dedi. "Yolculuğunuzu izliyordum ve ejderhayı yenebilecek kişinin siz olduğuna inanıyorum. Ama benim yardımıma ihtiyacınız olacak."
Büyücü Isabella'yı ormanda gizlenmiş küçük bir kulübeye götürdü. İçeride ona ejderhanın ininin bir haritasını gösterdi ve onu ejderhanın ateşinden koruyacak büyülü bir tılsım verdi. Ayrıca ejderhayı geçici olarak kör edecek ve ona savaşta avantaj sağlayacak bir torba büyülü toz verdi. Unutma, dedi büyücü, ejderha sadece öldürülmesi gereken bir canavar değildir. Muazzam bir güce ve zekaya sahip bir yaratık. Onu yenmek için tüm aklını ve gücünü kullanman gerekecek. Isabella büyücüye teşekkür etti ve yenilenmiş bir güven duygusuyla ejderhanın inine doğru yola koyuldu. Önündeki yolculuğun tehlikeli olacağını biliyordu ama her şeye hazırdı. Krallığının kaderi buna bağlıydı. Bölüm üç. Bilge Büyücüyle Tanışma. Prenses Isabella ejderhayı yenip krallığını kurtardıktan sonra hala öğrenmesi gereken çok şey olduğunu biliyordu. Kendisine büyünün yollarını öğretebilecek bilge bir büyücü bulmak için bir yolculuğa çıktı. Krallığın sınırındaki küçük bir köye ulaşana kadar günlerce ormanlar ve dağlar boyunca seyahat etti. Orada tüm ülkede büyü ustası olarak bilinen bilge bir yaşlı adam buldu. Yaşlı adam Isabella'yı mütevazı evine buyur etti ve birlikte ateşin başına oturdular. "Seni bana getiren nedir, canım?" diye sordu. "Büyünün yollarını öğrenmek istiyorum," diye cevapladı Isabella. "Güçlerimi halkıma yardım etmek ve krallığımı korumak için kullanabilmek istiyorum." Yaşlı adam ona nazikçe gülümsedi. "Büyü çabucak ya da kolayca öğrenilebilecek bir şey değildir," dedi. "Ustalaşmak için yıllarca çalışmak ve pratik yapmak gerekir. Ama eğer çalışmak istersen sana öğretmeye hazırım." Isabella hevesle başını salladı ve yaşlı adam ona büyünün sırlarını öğretmeye başladı. Ona elementlerin gücünü nasıl kullanacağını, hastaları iyileştirecek ve zayıfları koruyacak büyüleri nasıl yapacağını gösterdi. Aylar geçtikçe Isabella büyü sanatında ustalaşmak için yorulmadan çalıştı. Kadim kitapları inceledi ve büyülerini kolaylıkla yapabilene kadar pratik yaptı. Ve tüm bu süre boyunca bilge yaşlı adam onu izledi, yolun her adımında ona rehberlik etti. Nihayet, uzun aylar sonra, Isabella hazır olduğunu hissetti. Rehberliği için yaşlı adama teşekkür etti ve yeni bulduğu güçlerini ihtiyacı olanlara yardım etmek için kullanmaya hevesli bir şekilde yeni bir maceraya atıldı. Köyden ayrılırken yaşlı adam arkasından seslendi. "Unutma Prenses Isabella," dedi. "Büyü sadece güçle ilgili değildir. Bu gücü akıllıca ve şefkatle kullanmakla ilgilidir." Isabella gülümsedi, yeni keşfettiği bir güven ve amaç duygusu hissediyordu. Büyüsü ve cesaretiyle önündeki her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini biliyordu.
Bölüm dört. Ejderhanın inine doğru. Prenses Isabella krallığının hala tehlikede olduğunu biliyordu. Ejderhayı yenmiş olsa da, gölgelerde gizlenen başka tehditler de vardı. Bu yüzden, bu tehlikelerin kaynağını bulmak ve onları sonsuza dek ortadan kaldırmak için yeni bir göreve çıktı. Güçlü bir büyücünün inine giden bir izi takip ederek dağların kalbinin derinliklerine doğru yolculuk etti. Büyücünün dünyanın sonunu getirebilecek karanlık güçlere sahip olduğu söyleniyordu ve Isabella onu durdurması gerektiğini biliyordu. Büyücünün inine yaklaştıkça, Isabella büyücünün gücünün arttığını hissedebiliyordu. Kılıcını çekti ve savaşa hazırlandı, büyücünün karanlık güçlerinden savaşmadan vazgeçmeyeceğini biliyordu. İnin girişi vahşi yaratıklar tarafından korunuyordu ama Isabella kılıcı ve zekasıyla onları geçmeyi başardı. Büyücünün gücünün her geçen an daha da arttığını biliyordu ve çok geç olmadan ona ulaşmalıydı. Sonunda büyücünün ininin kalbine, büyülü enerjinin ürkütücü ışığıyla dolu karanlık bir odaya ulaştı. Büyücünün kendisi onu bekliyordu, gözleri kötücül bir enerjiyle parlıyordu. "Çok geç kaldınız prenses," diye alay etti. "Güçlerim durduramayacağınız kadar güçlü." Isabella dik durdu ve tüm eğitimini kullanarak elementleri ona yardım etmeleri için çağırdı. Büyücüyü köşeye sıkıştırana kadar her biri bir öncekinden daha güçlü olan büyü üstüne büyü yaptı. Isabella son bir enerji patlamasıyla büyücünün karanlık güçlerini yok etti ve onu ininden kaçmaya zorladı. Zafer kazanmış bir şekilde kılıcını havaya kaldırdı. Krallığına geri dönerken, Isabella görevinin henüz bitmediğini biliyordu. Ama aynı zamanda cesareti ve büyüsüyle önündeki her türlü zorlukla yüzleşebileceğini de biliyordu. Bölüm beş. Savaş başlıyor. Prenses Isabella krallığına dönmüştü ama tehlikelerin henüz bitmediğini biliyordu. Büyücü yenilmiş olabilirdi ama halkı için hala başka tehditler vardı. Bir gün kaleye, krallığın sınırlarına doğru yürüyen büyük bir ordunun haberini getiren bir ulak geldi. Düşman, tüm toprakları fethetmek ve yönetmek isteyen güçlü bir savaş lordu tarafından yönetiliyordu. Isabella bunun hayatı boyunca eğitimini aldığı an olduğunu biliyordu. En cesur şövalyelerini ve savaşçılarını çağırdı ve birlikte düşmanı savaş alanında karşılamak için at sürdüler. İki ordu gök gürültüsünü andıran bir kükremeyle çarpıştı ve çarpışmanın şiddetiyle yer sarsıldı. Isabella ve şövalyeleri tüm güçleriyle savaştılar, kılıçlarını ve mızraklarını ölümcül bir isabetle kullandılar.
İki tarafın da üstünlük sağlayamadığı savaş saatlerce sürdü. Isabella yorulmak bilmeden savaştı, birliklerini hepsine ilham veren şiddetli bir kararlılıkla savaşa yönlendirdi. Sonunda güneş batmaya başladığında Isabella fırsatını buldu. Birliklerini son bir hamle için topladı ve onlar da yenilenmiş bir enerjiyle ileri atıldılar. Isabella kılıcının güçlü bir darbesiyle savaş lordunu yere serdi ve kuvvetleri dağıldı. Düşman ordusu kargaşa içinde kaçtı, fetih hayalleri paramparça olmuştu. Isabella savaş alanından zaferle çıktı, kılıcından düşmanlarının kanı damlıyordu. Şövalyeleri ve savaşçıları onun adına tezahürat yaptı ve krallığının halkı onu kurtarıcıları olarak selamladı. Ancak zafer anında bile Isabella her zaman yüzleşmesi gereken yeni zorluklar olacağını biliyordu. Uyanık kalmaya, halkını ve krallığını ortaya çıkabilecek her türlü tehdide karşı savunmaya hazır olmaya yemin etti. Savaş bitmiş olabilirdi ama krallığının geleceği için savaş daha yeni başlamıştı. Bölüm altı. Zafer ve Kutlama. Düşmanın yenilgiye uğratılması ve krallığının bir kez daha güvende olmasıyla Prenses Isabella ordusunu kaleye geri götürdü ve burada halkın tezahüratlarıyla karşılandılar. Krallık vatandaşları sokaklara dökülmüş, zaferlerini kutluyor ve kendilerini korumak için savaşan cesur savaşçıları onurlandırıyorlardı. Isabella alayın başında, kılıcını zaferle havaya kaldırmış bir şekilde at sürüyordu. Sokaklardan geçerken halk onu bir kahraman olarak selamladı, çiçek ve hediye yağmuruna tuttu. Kaleye vardıklarında, Isabella onuruna verilen görkemli bir ziyafetle karşılandı. Masalar en iyi yiyecek ve içeceklerle doluydu ve müzisyenler arka planda neşeli melodiler çalıyordu. Isabella ve şövalyeleri ziyafete oturduklarında, Isabella minnettarlık ve alçakgönüllülük hissetmekten kendini alamadı. Bu zafere tek başına ulaşamayacağını biliyordu ve şövalyelerine ve savaşçılarına cesaretleri ve fedakarlıkları için minnettardı. Gece ilerledikçe kutlamalar devam etti. Danslar, şarkılar ve hikaye anlatımları gecenin ilerleyen saatlerine kadar sürdü. Isabella, krallığının güvende olduğunu ve halkının mutlu olduğunu bilerek derin bir tatmin duygusu hissetti. Takip eden günler ve haftalarda Isabella krallığını geliştirmek için yorulmadan çalışmaya devam etti. Yeni okullar ve hastaneler inşa etti, ihtiyacı olanlara yardım sağladı ve komşu krallıklarla barışçıl ilişkiler kurmak için çalıştı. Önünde hala zorluklar ve mücadeleler olsa da, Isabella halkının desteğine ve kendi karakterinin gücüne sahip olduğunu biliyordu.
Çünkü o gerçek bir lider, savaşçı bir prenses ve herkes için adalet ve özgürlüğün savunucusuydu. Bölüm yedi. Krallığın Geleceği. Prenses Isabella her zaman ileri görüşlü bir lider olmuştu ve krallığının geleceğinin sürekli büyüme ve ilerlemeye bağlı olduğunu biliyordu. Halkının hayatını iyileştirmek için şimdiden büyük adımlar atmıştı, ancak daha yapılacak çok iş olduğunu da biliyordu. Bir gün Isabella kalenin bahçesinde yürürken uzaktan bir gürültü duydu. Sesi takip etti ve birlikte oynayan bir grup küçük çocuk buldu, kahkahaları havada yankılanıyordu. Isabella bir süre onları izledi, yüzünde bir gülümseme vardı. Sonra onlara yaklaştı ve sordu, "Ne oynuyorsunuz?" "Şövalyeler ve ejderhalar oynuyoruz, majesteleri," diye cevap verdi çocuklardan biri. "Ah, anlıyorum," dedi Isabella başını sallayarak. "Peki ejderha kim?" "Ben," diye bağırdı başka bir çocuk, kollarını sallayarak ve ateş püskürür gibi yaparak. Isabella güldü. "O zaman sanırım ejderhayı yenen şövalye ben olmalıyım," dedi kılıcını çekerek. Çocuklar neşeyle güldüler ve Isabella öğleden sonrasının geri kalanını onlarla oynayarak geçirdi, kalbi sevinçle doluydu. O akşam kaleye geri dönerken, Isabella krallığının geleceğinin bu çocukların ellerinde olduğunu fark etti. Onun mirasını devam ettirecek, kaydettiği ilerlemeyi geliştirecek ve krallığı daha da yükseklere taşıyacak olanlar onlardı. Bu düşünceyle Isabella, krallığındaki çocukların eğitimine ve refahına yatırım yapmaya ant içti. Büyümelerine ve öğrenmelerine yardımcı olmak için yeni okullar ve programlar kurdu ve onlar için daha parlak bir gelecek yaratmak için yorulmadan çalıştı. Yıllar sonra, Isabella liderlik görevini yeni bir nesle devrettiğinde, hükümdarlığına gurur ve memnuniyetle baktı. Krallığının geleceğinin parlak ve umut dolu olmasını sağlamak için elinden gelen her şeyi yaptığını biliyordu. Ve mirasının, tüm kalbiyle sevdiği ve beslediği çocukları tarafından ileriye taşınarak yaşayacağını biliyordu.